Bismillâhirrahmânirrahîm. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ya Basıt, Ya Hafid, Ya Rafi isimlerinin hürmetine Allah'ım bizlere genişlik ver, işlerimizi kolaylaştır, rahmetinle rızkımızı artır. Allah'ım niyetimizi halis, amelimizi makbul et, akıbetimizi hayırlı et, rızana kavuştur. Allah'ım bize acı, bize rahmet et, bize merhamet et. Ya Rabbi, samimi muhabbet ver. Ya Hafid, bizleri dünya imtihanında zillete düşmekten muhafaza eyle. Allah'ım bize rahmet et, bize merhamet et, bize yardım et, bizi affet, bizi muhafaza ve muzaffer et. Ya Rafi, bizi senin katında yüksek derecelere ulaştır, imanımızı güçlendir. Allah'ım bize hakikati ve hoşnut olacağın işleri duyur. Allah'ım bizden razı ve hoşnut ol. Amin.